Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci videomu çekiyoruz. Telefonum şarjda olması lazım çünkü şarjı bitti. Ee, şarjım on beş. Bugün kahvaltı yapmadık misafirlere. Arkadaşım. Çık çık çık. Evet, mutsuz haberim var. Ee, bir arkadaşımdan ayrıldım. Onunla birlikte küstüm. Bana WhatsApp'tan yazmış. Dedi ki barışmışsın. Ben de bilmem dedim. Sonra hayır diyebilirim dedim. Sonra da işte arkadaşım da benim e, seviyordu gibi bazen küsüyorduk, bazen barışıyorduk. Bugün onun size haberini vermek istedim. Ee, niye saçımla oynuyorsunuz derseniz canım istiyor. Bugün sizlerle birlikte gezeceğiz, edeceğiz ama tabii gezebilirsek, edebilirsek buradan anca çıkabiliriz zaten. Buradan çok güzel havalar. Çok güzeller. Ben şimdi Gülsüm'ü çağıracağım. Gülsüm! Yeni arkadaşım bu benim artık. Gelsene Gülsüm. Evet, bekliyorum. <laughs> Evet. Bunu yayınlayacağım. Yarın size yeni videom geliyor. yirmi dört saat kuşumla vlog çekeceğim. Hemen şurada intromda. Elif, sence buna ne diyorsun? Yarın kuşumla yirmi dört saat vlog çekeceğim. Onunla ilgileneceğim. Onun altını değiştireceğim.
Salak mısın ya, ne bilmiyorsun?
Onun altını değiştireceğim yani. Ayıp oluyor ama yaptığı yeri temizleyeceğim. Eh, yarın onları sanacağız.
Yani bezini mi değiştiriyorsun?
Ve annem.
Büşra'yı bıraktı yukarıya Hatice ablam. Bırakınca ertesi gün oldu. Hatice ablam Yasemin sana bir şey söyleyeceğim.
Annem. Ne
Cem
Sen dedi karnın telefonu görünce bayıldın mı?
gözükmüyorsun ya. YouTube'a yayınlıyorum.
Ben telefonu gördüm.
Evet, inanma ilk videomu yayınladım. Göstereyim sana. Uuu, la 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 la. Çok bebeksin. Gülsüm niye gelmiyor? Aa, ağzım.
Yenge dedim. Hatice demedim Büşra.
Gülsüm de bir gelmedi ya.
İstemiyor Yasemin yenge. Hani sizi o bırakmadı.
Gülsüm gelsene gel. Çıldıracağım. Şimdi bu videoyu bekleyelim bakalım Gülsüm ne yapacak?
Ondan sonra bir de diyor ki dedi e, şey telefonu gördü yengem bayıldı.
Gülsüm gelmiyor. Gülsüm gelmiyor. Gülsüm geliyor. Tamam tamam, video duraklatılır zaten.
Cem bak git.
Bakıyorum.
Ne yiyeceğiz?
Sıkkımın pekini.
Ayıp ediyorsun, bunu YouTube'a yayınlayacağım.
Sen yedin. Sen bana verdin mi yani? Cemre.
Niye istemedin? Bu da çok utangaç biliyor musun? Bakın hareketlerine bakın, hareketlerine. Evet, bunu şimdi, bu benim ikinci videom.
Tadına bak. Büftekle.
Dün.
Ne? Etli büftek.
Versene ya. Kardeşime niye vermiyorsun? Bak bunu şimdi yayınlayacağım.
Sana verdi.
Şimdi biraz daha canlı yayınıma gelmeyi unutmayınız.
Verdi. Ya anne oynamıyorum ben en sen oynuyorum.
Görüşürüz. Bugünkü vlogum bu kadar.
Ne? Biftek aramalı.
Bakın kimler var burada.
Kötüymüş ya biraz tadı.
Evet.
Güzel. Ben çok güzel. Biftek mi? Bak oynuyor güzel.
Görüşürüz. Canlı yayın yapabilirsem yapacağım.
Canlı güzel değil mi? Biz bir kere Instagram'da canlı yayın yaptık.
Bak işte arkadaş dediğim böyle olur. Benim arkadaşım bile böyle davranır.
Babam dedi. Babam dedi kemiklerinizi kırarım dedi canlı yayında.
Güzel. Görüşürüz.